Taamu ve nevmu ve kelami eyle kıllet. Üç şeyden bahsediyor. Zaten insanın üç noktada yaptığı işlerden bir tanesi mubah olarak. Bir, taam, yemek yemek, doğru mu? İki, nevm, uyumak. Üç, konuşmak. İşte bu üç ana özelliği insanların devamlı başına gelen, devamlı karşılaştığı bu üç şeyi eyle kıllet, az yap diyor. Zaruret miktarı, nefsinin hakkı olacak kadar yap. Bunun fazlasını yapma diyor ki çok yemekle kalp ölür bu zillet diyor. Çok yersen diyor kalp ölür diyor bak. Halbuki yemek mubah değil mi? Helalinden yiyorsan, haramı konuşmuyor zaten. Haram yiyorsan direkt o mevta. Onun iraptan mahalli yok. Helal yiyoruz ama çok tıka basa yiyoruz. Günde üç öğün efendim karnımızı dolduracak şekilde, taşıracak şekilde yiyoruz. Böyle yemekle diyor kalp ölür diyor Allah muhafaza. Bu zillet, bu da büyük bir rezilliktir, rezalettir. Kalp öldüğü zaman biraz önce anlatmış olduğumuz ondaki feraset, iyi ile kötüyü ayırt etme özelliği ondan alınır. Peki dahi çok durma aç, olur bu illet. Çok da aç durmayacaksın. Onun her şeyin hayrul umur evsatuha. Orta yollu, ifrat ve tefritten uzak duracaksın. Tamam. İki öğün yemek nefsin hakkıdır. Tabi çalışanlar üçe çıkartabilirler ağır işte çalışanlar. Efendim nereden biliyorum? Şimdi yazın fındık toplamaya falan gidince insan acıkıyor hakikaten, <laughs> tamam mı? Onun için iki öğün mollalar yesinler, medresede ders yapanlar. Ama çalışanlar, ağır işte çalışanlar üç öğün, ona müsaade var. Ama yine de ne yapmayacaksın? Çok böyle tıka basa yemeyeceksin. Sünnet üzere yiyeceksin. Aziz her işte eyle istikamet, edep üzere ol, hakka gidelim, cemali ba, kemale seyredelim diyor. Beyt-i şerifimizi okumuş olduk. Rabbimiz Celle Celaluhu kalp kaymasından, kalbin ölmesinden, kararmasından hepimizi muhafaza eylesin. Kalbimizi Kur'an-ı Kerim'in nuruyla pür nur eylesin, tertemiz eylesin ve bizi kalbi selim ile rızıklandırıp ahirete o kalbi selim ile çıkmaya hepimizi muvaffak eylesin.